Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de yine kolay ve güzel bir örgü modelinin yapılışını gösterip anlatmaya çalışacağım inşallah. Ee, ilk olarak ipimi göstereyim. Orta kalınlıkta şiş numaramda üç nokta beş, üç buçuk numara. Kameram odaklarsa. Evet, ben burada örnek gösterebileceğim kadar ilmeğimi attım. Modelimiz çiftli sayılardan oluşuyor. Ben de on dört tane ilmek attım. Çiftli sayılarda başladığımızda modelimiz denk gelecektir. Burada modelin arka yüzündeyim ve ben şimdi zemini yapıyorum. Burada ilk ilmeğim de dahil bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Evet, sıramı tamamladım. Şimdi modelin ön yüzündeyim ve ön yüzünde modeli kuruyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Ve burada bir tane artırma yapıyorum. Sonrasında buradaki iki ilmeğime birlikte batıyorum ve ikisini birlikte örüyorum. Düz bir şekilde ördüm. Tekrar artırma yapıyorum arada. Yine iki ilmeğimi ikisini birlikte örüyorum. Arada artırma yapıp iki ilmeğe içeriden batarak düz örüyorum. Arada artırma yapıyorum. İki ilmeğe içeriden batarak örüyorum. Evet, birinci sıramız bu şekilde. Evet, bu başta e, artırma yaptığımız için burada yapmıyoruz. Burada kenar ilmeğimi örüyorum. İlmek sayımızı da korumaya dikkat ediyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi modelin arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve sıradaki ilmeğimi de örmüyorum. Burada artırma yaptığım ilmeği ters örüyorum. Sıradaki ilmeği örmüyorum. Arttırma ilmeği ters örüyorum. Sıradakini örmedim. Arttırmayı ters ördüm. Bu sıramızda bu şekilde devam ediyoruz.
Evet, sıramı tamamladım. Şimdi modelin ön yüzündeyim. Şöyle bir göstereyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi burada bakın ilk ilmeğim burada artırma. Burada artırma ilmeğim olduğu için burada hemen başta artırma yapmıyorum. Buradaki ilmeğimi düz ördüm. Sonrasında artırma yapıyorum. Yine buradaki iki ilmeğime birlikte batıyorum. Düz örüyorum. Arada artırma yapıyorum. Yine iki ilmeğe birlikte batıyorum. Düz örüyorum. Aralarda artırma yaparak ilmeklerimizi ikişer ikişer düz örüyoruz. Evet, burada bakın iki tane ilmeğim kaldı. Biraz önce e, bir önceki sırada e, buradaki ilmeğimiz tekti ve arada artırma yapmamıştık. Şimdi artırma yapıp buradaki iki ilmeğimi yine ikisini birlikte örüyorum. Ve sıramı tamamladım. Şöyle tekrar göstereyim. Evet, şimdi tekrar modelin arka yüzündeyim. Yine baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Ve sıradaki ilmeğim artırma ilmeğim. Artırma ilmeği ters ördüm ve sıradaki ilmeği örmeden şişime aldım. Artırma ilmeği ters ördüm. Sıradakini örmeden şişime aldım. Aynı şekilde devam ediyorum. Arka yüzde sadece artırma ilmeklerimizi ters örüyoruz. Aradaki tek ilmeğimizi de yine örmeden şişimizi alıyoruz. Evet, sıramı tamamladım. Tekrar göstereyim. Bakın. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi bakın burada düz ilmeğimiz var. Biraz önce burada artırma ilmeğimiz vardı. Ee, şimdi burada düz ilmek olduğu için burada bir tane artırma yapıyorum. Ve buradaki iki ilmeği yine düz örüyorum. Artırma yapıyorum. İki ilmeği düz örüyorum. Yine aralarda birer tane artırma yaparak iki ilmeği birlikte örüyorum.
Evet, burada bir tane ilmeğim kaldı. Orada arada artırma yapmıyorum. Kenar ilmeğimi örüp tamamlıyorum. Şimdi yine modelin arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden alıyorum ve sıradaki ilmeğimi de örmüyorum. Burada artırma yaptığım ilmeği ters örüyorum. Yine sıradaki ilmeğimi örmedim. Artırma ilmeğimi ters ördüm. Aynı şekilde devam ediyorum. Sıramı tamamladım. Tekrar modelin ön yüzündeyim. Tekrar gösteriyorum. Bakın burada modeli bitirirken arkadaşlar buradan da başlamış oluyoruz. Baştaki ilmeğimi yine örmeden aldım. Bakın buradaki ilmeğim artırma ilmeğim. Burada artırma ilmeğimi düz örüp artırmayı daha sonra yapıyorum. Ve yine aralarda birer tane artırma yaparak ikişer ilmek örüyorum birlikte. Buradaki iki ilmeğimi ikisini birlikte örüyorum, arada artırma yaparak. Evet, modelimiz bu şekilde. Modelin arka yüzünü çeviriyorum. Ve yine baştaki ilmeği örmeden alıp burada ters e, artırma ilmeğimi ters örüyorum. Yine aradaki ilmeği örmeyip artırma ilmeği ters örüyorum. Aynı şekilde devam ediyorum. Evet, sıramı tamamladım. Evet, şöyle tekrar göstereyim arkadaşlar. Sanırım anlaşılmıştır. Birkaç kez anlatmış oldum. Şimdi burada yine başladığımızda bakın burada düz örgümüz var. Burada hemen bu ilmeği aldığımızda yine artırmamızı yapıyoruz. Yani bir sırada düz, düz tarafta, bir sırada burada hemen artırmayı yapıyoruz. Bir sırada yapmıyoruz. Evet, sanırım anlaşılmıştır. Şöyle tekrar gösterip tamamlayayım. Şimdi de modeli büyük parça üzerinde görelim. Evet, kameram netleşsin. Evet, böyle yine esnek bir model gördüğünüz gibi.
Arka yüzü de bu şekilde. Evet, bu modelden yine atkı bere yapabilirsiniz. E, hırka, kazak, süveter, e, istediğiniz yerlerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tercih sizin. E, bugünkü videomun da sonuna gelmiş oldum. E, İnşallah anlaşılır bir şekilde anlatabilmişimdir. Hepinize kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.